Neyse, e, hoş geldiniz abi. Sonunda e, sütün kablo yemediği bir e, yayın abi. Ve galiba bir şeyleri bana söyleyebilmek amacıyla yapıyor bunu. Bir, bir sinirli bana bir şekilde. Neden sinirli bilmiyorum ama olduğu haliyle. E, peki yayın yapmadığım süreler boyunca ne yaptım? Onu da söyleyeceğim. Şu an Minecraft'ta neden ayrıca böyle bir alandayım onu da göstereceğim. Şeyi gösterecektim. Bu yeni gelen yumurtaları artık herkes gördü biliyor ama ben yine de bir göstermek istiyorum abi. Çünkü ben hiç görmedim. Şimdi şuraya ineceğiz abi. Buraya geleceğiz. Yani yüz yıl önce bunu yapsalardı çok güzel olabilirmiş aslında. Hiç incelemedim ama çok komik duruyorlar. Şu burunlara bak. <laughs> Sadece burunları gözüküyor kocaman. Ama neyin ne olduğu belli. Abi bu zombi at birini anımsatıyor bana abi. Bu yana yatırılmış saç. Bu da kesinlikle burun bölgesi gibi durmuyor abi. Abi şuna bakar mısınız? Çok tanıdık değil mi? <laughs> Dostum sen zombi at değilsin. Kesinlikle. No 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 no. Hey, hey, hey. <laughs> Tamam, başka şeylere de gidebiliriz. Eveyler çok güzel olmuş, tatlı olmuş. Armadillolar, dillolar da o da güzel olmuş. Axolotl, şunu da dilim sürekli öbürüne gidiyor ya. Daha söylemesi daha kolay. Armadillo demek çok zor. Axolotl, bu da çok güzel. Yarasalar çok korkutucu olmuş oğlum. Bu ne lan böyle? Şunun haline bakar mısın? Çok ucubece duruyor. Arılar, arılar tatlı. Arılar çok tatlış olmuşlar abi. Onun dışında Blaze'ler anlaşılabilir. Bog'lar anlaşılabilir abi. Şöyle Bog'un ne olduğunu bilmeyenler için. Ama gerçi her şey kendi kendini gösteriyor ya, kendi halini. Ee, tamam tatlı. Cave Spider zaten normalde çirkin. Ee, kedi minnacık yapmışlar. Bu garip olmuş. Tavuk tatlı. Kod. Kod neydi lan? Aa, <laughs> tamam balık. Ama çok garip duruyor lan bu. Kolları falan var gibi ilginç duruyor. İnek garip duruyor. Creaking çok korkunç. Sen nesin? Yunus'sun. Yani benim hoşuma gitti. Enderman var, Endermite var. Endermite'ı da bak küçük yapmışlar. Küçük versiyonunu. Genel olarak hoşuma gitti benim. Tatlı yapmışlar. Bu tarz bir şey lazımdı çünkü mesela bak Piglin Brute olduğunu burada acaba hangisi neydi diye aramak yerine burada tak diye gözüm seçiyor. Birkaç tane şey de artık ha bu neymiş falan dersiniz de yani direkt bakmadan anlıyorsunuz neyin ne olduğunu. Daha ilk kez görüyorum ama mesela şu Squid değil mi? Aynen. Kardan adam. Bu zaten e, sinir bozucu Vex'ler aynen. Bu Wither Skeleton. Sadece şu yukarıdaki şey ne? Şu ne? Tadpole. Aynısını düşünmüştüm de başka bir yaratık, başka bir canlı gibi duruyor. Zoglin falan. Her şey yerinde. Gayet sevdim.
Gayet hoş olmuş dostum. Başka ne gelmişti bu güncellemede ya? Bu güncellemede pek ne geldiğini hatırlamıyorum. Çünkü süper süper şeyler gelmiyor. Belki yarın düzgün bir şeyler gelir. Tadpole ne? Neydi ya? Larva şey işte. E, kurbişlerin küçük halleri. Belirli e, protein kaynaklı şeylere benzeyenler. Onlar da protein kaynaklı ama evet, onlardan işte. Anladınız. Bebek kurbiş. Evet, bebek kurbiş değil. Tam aynı şey olmuyor. Dostum benim öyle değil. O farklı bir şey olarak geçiyor diye böyle çıkan insanlar olacak. Çünkü ben bir kere de daha kurbağalar yeni geldiğinde öyle bir video yapmıştım. İri baş. Aynen. Sonra gelip de o öyle değil yalnız bro falan filan başlıyor. Çünkü e, farklı şeylere mi geçiyorlar? Bir yerde memeliyken bir yerde şey bir garip bir şeye mi dönüşüyorlardı? Yoksa ben tamamen götten mi sıkıyorum? Şu an biyoloji bilgim aşırı kötü. Zaten bugün de yayını açamayacağım diye hani böyle hiç yayına hazırlıklı değildim biliyor musunuz? Çünkü kaç gündür yayın açılmıyor. Bir sıkıntı oluyor böyle. Hadi bakalım. Ee, onun dışında var mı abi? Soru cevap ne zaman? Zaten her yayın soru cevap dostum. Daha ne istiyorsun? Ha, akciğersizden akciğerliye, aynen evet. Memeliden ne şeye falan değil zaten de söylerken yanlış geldi kulağıma da. Evet, biyoloji azıcık var. Kurtlara ses geldi. Aa evet, kurtlara ses geldi. Bakayım ne gelmiş? Aslan parçası be. Bakayım. Bu arada gayet güzel sesler. Evet, görmüştüm altı farklı ses olduğunu ve hani böyle içten ya gırtlaktan enerji veriyor yani. Bu yayın yapılırken hiçbir kurda zarar verilmemiştir. Bunlar sanal kurtlar. Hadi bir saldır bunu abi. Bir saldır. Gel şöyle alalım seni. Şuraya koyayım. E hırla mırla bir şey yap dostum. Sessiz kurt dostum. Bir balgam attı. Onun dışında sessiz işini görüyor herhalde. Oğlum yerken bunun ses çıkarması gerekmiyor mu böyle? Yani. Sadece hasar aldığında mı yani dostum? Bu mudur? Ah be, çok acıklıydı bu. Bayağı acıklıydı. Ay bu, bu bir <laughs> kurt gelecek sandım. Sen kurt değilsin.
Ben sevdim, sesler güzel. Gerçekten de gerici hani. E, kurtlardan gerilmen lazım. Oyunda hiç gerilmiyorsun. Bazen bu ses efektleriyle beraber altına sıçabilirsin. Ne olacağı belli olmuyor. Ben mesela tilkilerden aşırı korkmuştum. Böyle garip bir ağlama sesi, bir çığlık sesi geliyor oyundan. Allah Allah diyorum lan, ne oluyor? Korku modu falan da yok. Hani normal dümdüz Minecraft oynuyorum. Aşırı gericiydi. Bak mesela abi göstereyim. O sesleri çıkarırlar mı bir şekilde ya, çığlık sesine? Sadece böyle palyaço burnuna dokunuyormuşsun gibi bang diye ses geliyor. Neyse. Aa, onun dışında yeni bir şey geldi mi buraya? Böyle baktığımız, görmediğimiz, acaba böyle bir şeyler vardı diyeceğimiz. Ben kurt seslerini sevdim. Alışınca belki siz de seversiniz. Genellikle kötü falan diyoruz. Hatta ne kadar kötü olduğunu hatırlıyoruz. Aradan bir süre geçiyor ve diyoruz ki aa gayet fena değil yani, güzelmiş. Aslında'ya dönüyor. Bir yıl sonra, iki yıl sonra. Neden bundan nefret etmişiz ki'ye dönüyor. Onları da biliyorum abi. Du, e, Duek diye mi okunuyor yoksa Du üç K K olarak mı? Hoş geldin abi. E, bu arada şöyle bir şey yaptım, onu da söyleyeyim. Bu arada Ender Mysterio'nun birinci yılı chat. E, alkış kullanmıyoruz normalde ama bunu da kullanabiliriz abi. Çok uzatmadan bir Ender Mysterio'ya birinci yılın kutlu olsun. Şöyle yapıştıralım abi. Ayrıca başka yayıncıları konuşacaksanız abi gidip onun yayını izleyebilirsiniz diye de onu belirtmek istiyorum. Eşeklik yapmanıza gerek yok abi. Hadi bakalım. Şimdi yayınımıza asıl şeye başlayacağız. Minecraft'ın güncellemesi ekstra bir şey yok herhalde. Tamamdır. Alkışı şimdi kesebiliriz. Şimdi size şey anlatacağım. Ee, o kadar fazla şey bastım ki üç boyutlu yazıcıdan. Siz yokken abi, yani ben yayın açamıyorken öncelikle masamın altını o kadar fazla e, matkapla deldim. Bir de saat, umarım komşularım izlemiyordur. Saat sabahın altısında matkapla bir şeyler deldim. Ee, çok sessiz olmaya çalıştım olduğu kadarıyla. Ama mesela bunlardan biri. Masanın altına mesela laptop koyma aparatı yaptım. Şuradan size gösteremeyeceğim kamera açısından dolayı. Kızaklı bir şekilde buraya yerleşiyor abi. Ardından şuraya kanca yaptım. Ki kanca masanın üzerinde ıvır zıvır olmasın. Bu tarz işte alet edevattır. Paket açarkendir. Bu tarz şeyleri de saklayabilsin. Şuraya şöyle tekrardan uzatıyorum abi. Kancaya taktım. Ardından mesela kancanın üzerinde bir şey daha var. Bu abi. Bu da yer kaplıyordu. Onu da buraya koydum. Şöyle. Ee, başka ne var abi? Ee, mesela ses kartı bayağı şeydi, uzanamıyordum. Masanın altına ses kartını ayarladım. Mesela sesimi kapatacağım ya, korku oyunu oynuyoruz falan filan. Normalde böyle uzanmam gerekiyordu. Şimdi yine azıcık uzanıyorum ama yanımda. Mesela bakın.
Ve tekrardan açtım. Burada elimin altına koydum. Ayrıca ışık ayarlamasıdır cartcurtunu da. Evet, şu an bayağı ışık var. Evet, <laughs> bayağı ışık var. Bunları da elimin altına koydum ki istediğim gibi ayarlayabileyim. Ee, gözüme çok karanlık geldi bundan sonra. Ha, bak bu daha iyiymiş. Bu daha okey.